Evet, merhaba arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz Euro Truck Simulator 2'nin saçma sapan bir hatası yüzünden işimi bırakmaya 20 kilometre kala, bakın işimi bırakmaya 20 kilometre kala yolumun üzerinde bak güzergahımda gelirken birdenbire tır böyle yolun içine gömüldü. Benim kafa havaya kalktı, dorse de havaya kalktı, ben böyle mal gibi duruyorum. Arkadaş ben anlamadım bu kaçıncı ya? Ya buradan Euro Truck Simulator 2 yapan yapımcılara seslenmek istiyorum. Arkadaş şu hataları bir düzeltin ya. Bu nedir arkadaş? Ya koca tır arabaya çarpınca uçar gider, ya da koca tır böyle yerin dibine göçer, ya bir yere takılır kalır hiç olmadık bir yere. Ya şunları bir görün artık ya. Artık sinirlerim hopladı lan, bu oyundan nefret etmeye başladım yahu. Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani. Yolumda giderken bak karşıdan gelirken bu hale düştüm ya. Hacı ile oynuyoruz. Yani İbrahim'le oynuyoruz şu anda. Yani şu anda oynarken başımıza gelene bak ya. 20 kilometre sonra yükümü vereceğim ya. 250 bin liralık işim gitti ya. Yok böyle bir şey. Buradan seslenmek istiyorum lütfen. Bakın İbrahim de yandan yandan vuruyor belki düzelirim diye ama mümkünatı yok, alttan çektiler beni ya.
Ben de tırmandım.
Sen bari yükünü götür. Sen bari mağdur olma. Vay arkadaş ya, zararım benim para. Buradan sesleniyorum tekrar tekrar. Lütfen bakın şu hataları düzeltin artık ya. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın <laughs> bu arada. Beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizin de başınıza böyle şeyler geldiyse altta yorum olarak yazalım, buluşalım yani. Esen kalın.